Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Portable Gaming'in Emrecan ve bu bölümde size nasıl Minecraft serverınızı ayarlayacağınızı öğreteceğim. Öncelikle Minecraft serverım yok diyorsanız hemen burada sağ üstte koyduğum linke tıklayın. Zaten bir nokta sekiz nokta üç ve bir nokta sekiz nokta yedinin anlatımı var, aynı şey. Her neyse, öncelikle Minecraft server dosyamızı açıyoruz. Buradan server'a basıyoruz. Ve bu böyle bir tane notepad geldi. Hani sizde başka şeyler de olabilir ama öncelikle notepad'in gelmesini sağlamalıyız. Şimdi buradaki ayarlar acayip önemli. Çünkü arkadaşınız giremez veya ne desem mesela crack kullanıyorsunuz ve arkadaşınızın girmesini istiyorsanız bu online modu false'a çevirmeniz lazım, yoksa arkadaşınız giremez. Her neyse, biz en üstten en aşağıya doğru başlayalım. Öncelikle tam Allow Nether'dan başlayalım. Burada bunu true yapmayın. Eğer true yaparsanız hani serverınıza e, kasabilir, bayağı kasabilir. Level name çok da önemli değil. Mesela e, ne desem Portable Gaming yazsam serverda Portable Gaming falan yazacaklar. O da çok önemli değil ama isterseniz yazabilirsiniz. Buradan max world size, bu da çok önemli bir şey değil. Ne desem mesela bizim buradaki size'ımız bayağı yüksek bir sayı. Ama ben bunu mesela ona düşürürsem bayağı o mesela ona ona onluk blokluk bir yerde kalmış kalırız. Kalmış kalırız. Ve ne yazık ki kötü olur. Level type default, mesela biz bunu flat yaparsak e, dümdüz bir dünya oluşur. Ama ben default'ta bırakmak istiyorum. E, bu achievement'lar. Şimdi mesela arkadaşınız serverınıza girdi ve odun kesti. Mesela ilk odunuzu kestiğinde size bir achievement verir ya. Serverda da aynı achievement'ı size veriyor. Hani bence çok da iyi bir fikir değil. Bunu false yapın. Az önce true yazdım ya, boşver. Burada level seed, o da çok önemli değil. Bir şeyler atabilirsiniz. Ama bu ama bu server I P. Şimdi bu server I P'yi ben e, önceki videoda anlatmıştım. E, önemli bir şey. O yüzden önceki videoyu izleyip sonra buna baksanız sizin için çok daha iyi olur. Şimdi burada max build height var. O mesela iki yüz altı blok yukarıya çıkabilirsiniz diyor. Mesela ben bunu ona yaparsam on blok, on bloktan yukarıya çıkamayız. Ama ben bunu yani ne desem üç yüze bırakmayı tercih ederim. Spawn N P C, mesela N P C'ler villager gibi şeylerdir. O yüzden ben bunu true bırakıyorum. Whitelist, şimdi size whitelist'i anlatayım. Hemen burada gördüğünüz nerede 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 işte burada. Hemen burada gördüğünüz whitelist, mesela ben buraya ım, kendi nickname'imi yazdım ve Side'inkini. Şimdi ikimiz dışında bu server'a kimse giremez. Hani sadece ikimiz girebiliriz. Ve başkası girmeye çalışırsa giremez. Her neyse.
E, whitelist'i true yaparsanız çalışır, false yaparsanız çalışmaz. Yani ben genelde false'da durmasını tercih ediyorum, size bağlı. Spawn animals tabii ki de olması lazım. Hardcore. Şimdi <clears throat> hardcore'da server'a çok önermiyorum çünkü bir kişi ölürse bir daha giremiyor. Bu da çok sıkıcı bir ortam yaratabilir. Yani size bağlı. Ben bunu false bırakmayı tercih ederim. Zaten online e, modu anlattık. Şimdi P V P true ve false mesela. False yaparsanız serverda birbirinize vuramazsınız. True yaparsanız vurabilirsiniz. Difficulty mesela e, bir easy anlamına geliyor. iki normal, üç hard, dört de emin değilim. Her neyse dört yok. Her neyse biz ha sıfır da peaceful. Yani ne desem hiç canavar falan spawnlanmıyor. Ben eğlencenize göre bırakayım. Ben arkadaşlarıma hep üç yapıyorum. Çünkü böyle bir heyecan yaşanır. Ee, şimdi command block hayranıysanız ve kullanmayı seviyorsanız kesinlikle true yapın. Yani ne desem, eğer bunu false yaparsanız server'ı e, kullanamazsınız. Timeout mesela biri server'dan hani ne desem bağlantısı koptu. yirmi saniye sonra onu atar ama biz sıfır yapıyoruz direkt atsın diye. Ki avantajlı ve güzel. Ee, Game Mode sıfır Survival, birisi Creative yani yaratıcı. Ee, sıfırda bırakmayı tercih ederim. Ve Max Players. Mesela ben, Sait ve Can üç kişiyiz. E, server'ı sadece üç kişilik. Dördüncü, dördüncü kişi katılamaz hani. Yani yirmi de yapabilirsiniz. on bin de yapabilirsiniz. Yani biz üç yapıyoruz arkadaşlar arasında. Spawn Monsters, e, eğer canavarsanız hani direkt yapmak istiyorsanız, mesela Creative oynuyorsunuz ve e, Creeper'lar, canavarlar tarafından rahatsız edilmek istemiyorsanız bunu false yapabilirsiniz. E, view distance, distance buna karışmayalım. E, ve Spawn Protection, yani on altıya on altılık bir alanda spawnlandığınız yerde böyle kimse bir şey kıramayacak adminler dışında. Ben o yüzden bunu sıfır olmasını isterim. Bu da serverınızın ismi. Ne desem, ee, mesela buraya Portable Gaming yine yazalım. Yazdım buraya Portable Gaming'i. Artık server'ın ismi Portable Gaming diye gözüküyor hani. Ee, tamam burayı kaydedelim ve serverımıza bakalım. Ee, evet arkadaşlar geldim. Nedense yani bu süper korkunç derece duvara e, aldanmayın. Ve ne yazık ki skinim de yok. Ben de anlamadım, boş verin. Ee, işte serverımızı açtık. Hani herhangi bir canavar olduğunu da sanmıyorum. Ama serverınızı açtınız ve bir admin'e ihtiyacınız var. Admin'i de nasıl ayarlayabilirim diyorsanız hemen bunu aşağı indirelim. Bunu da kapatalım, zaten ihtiyacımız yok. Şimdi buradan adminleri bulalım. Neredeymiş bu? O Ps yani admin anlamına geliyor. Siz çaktırmayın. Basın ve burada değişik değişik sayılar var. Bunu hiç e, aldanmadan buraya ben nickname'imi yazıyorum. Hatta altıma yazayım şunları. Ve buradan da iki kişi yeter ya falan diye böyle. E, iki kişi yeter. Şimdi serverımızı gene kapatıp açalım.
Ve açtık. Çok güzel. Server'ıma girdim ve ben buraya Game Mode bir yaz... What the fuck? No leer, gök patlıyor. Boş verin. Ee, arkadaşlar hani böyle bir sorun çıktığı için özür dilerim. Serverle alakası olduğunu sanmıyorum. Yani ne desem artık oyunda olan değişik bir şey bu. Ee, hani diğer hardcore hani böyle alttan da kıramıyoruz, anlamadım. Ee, boş verin siz. Yani ne desem, videoda yaptıklarımı siz de uygularsanız hani hem böyle bir durumda kalmazsınız hem de server'ı istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Yani adminleri de istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Mesela ben burada game mode bir, iki falan yazamıyorum. Ben de anlamadım. Şuraya böyle bilmem yani hiçbir şey de vermiyor. Ko- commandlar da yok. Yani e, bunun serverle alakalı olduğunu hiç sanmıyorum. E, her neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Birinci videomu, yani Minecraft server kurulumu videomu, yani ne desem kontrol etmeyi unutmayın, yoksa bunu da yapamazsınız. Yani size öneririm. Öneririm hani çaktırmadan hani direkt. Sonuçta Vanilla'da yazıyor, anlamıyorum ki. Hani Vanilla'da böyle şey olmaz. Her neyse. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, ve Freedom'a bakmayı da unutmayın. Eğer siz de bir YouTube partnership istiyorsanız, mesela daha fazla view kazanmak istiyorsanız ve para, e, Freedom'a katılabilirsiniz. Ben aşağıya linkini koydum. Oradan bakarsınız. Ee, bu bölüm bu kadar da görüşmek üzere. Ben Portable Gaming'den Emrecan ve bay bay.